Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda civciv ana kucağı yaptık. Onu göstereceğiz. Buzdolabından civciv ana kucağı yaptık. Civcivlerimiz gayet mutlu. Boş bir buzdolabını, eski bir buzdolabını dik yatırdık. İçine bir ısıtıcı yerleştirdik. Şu anda küçük oldukları için biraz alanı küçülttüm ama büyütebiliriz tabii ki. Kartonu çıkartırsak daha büyük olur. Civcivlerimiz halinden memnun. Civcivlerimiz ıslanmasın diye şöyle küçük suluk aldık. Her türlü şişenin başına geçiyor. Şu şekilde kapatıyoruz. Bir de kilit yaptık. Kilitliyoruz. Isı ölçerimiz var içinde. Ve kaç derece olduğunu buradan bakıyoruz. Şu anda 27 derece. Biraz büyüdükleri zaman şu kutuyu çıkartacağız. Evimizdeki dövüş horozun civcivleri. Güneşten herhalde kaçıyorlar, köşeye biriktiler. Suluk çok güzel. Civcivlerimiz hiç ıslanmıyor. Düşük bir maliyetle civciv ana kucağı yapmış olduk.
Kanalımı izlerken beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. İyi günler dilerim.